Başbakanın kürtaj cinayettir sözleriyle başlayan tartışmalar devam ediyor sevgili seyirciler. Bir grup kadın AK Parti İstanbul İl Başkanlığı önünde eylem yaptı. Bariyerleri tekmeleyen kadınlara polis müdahale etmedi. Sağlık Bakanı Recep Akdağ da tecavüzcüye müebbet hapsi tartışalım diyerek kürtaj tartışmalarına yeni bir boyut kazandırdı.
Kadınlar yine kürtaj eylemindeydi. Bu kez eylemin adresi İstanbul. Hedefte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın kürtaj ve sezaryen açıklaması var. Sosyalist Demokrasi Partisi üyesi yaklaşık otuz kadın AK Parti il binası önünde toplandı.
Bizler H D P'li kadınlar olarak bugün burada...
Polis eylemcilerin il binasına yaklaşmaması için bariyerlerle önlem aldı. Eylemci kadınlar pankartlar açıp slogan attılar.
Daha ileriye göndermemiz mümkün değil. Elinizdeki malzemelerinizi buraya bırakıp sonra eylemimize devam edebilirsiniz. Bunda problem yok ama daha ileriye göndermem mümkün değil. Lütfen bana yardımcı olun.
Eylemci kadınlar basın açıklamasını il binası önünde yapmak istediler. Bariyerlerin kaldırılması için polisle tartıştılar. İzin verilmeyince de bariyerleri kaldırmaya çalıştılar. Bir ara bariyerlere tekmelerle yüklendiler. Polis sağduyuluydu. Kadınlara müdahale etmedi.
Herkesle konuşmak zorunda kalıyoruz. Bu grubun lideri kimse lütfen onunla konuşalım biz.
Biraz, evet,
Tamam, problem yapmayın. Tamam, sorun yok. Sorun yok.
Tamam, bu şekilde bu şekilde yapın açıklamayı.
Bariyerler geriye alındı. Eylemciler basın açıklamasını yaptı.
Bu kadar, bu kadar.
Ellerinizi kadın bedeninden çekin.
Ardından ellerindeki pankart ve dövizleri il başkanlığı önüne bırakarak dağıldılar. Aynı saatlerde Sağlık Bakanı Recep Akdağ İstanbul'da kürtajla ilgili konuştu. Konunun tartışılmasının önemine vurgu yaptı.
Kürtajla ilgili tartışmayı sadece kısıtlamalar ya da kanuni yasaklamalar gibi düşünmeyelim. Kürtajla ilgili tartışma ülkede insanımızın bu konudaki duyarlılığının ve farkındalığının artmasına şu anda büyük katkıda bulunuyor.
Bakan Akdağ, tecavüzcüye müebbet hapisi tartışalım dedi. Kürtaj tartışmalarına yeni bir boyut kazandırdı.
Tecavüzcüye verilen cezaları gelin ağırlaştıralım. Bir tecavüzcüye en ağır ceza ne verilebilir? Müebbet hapis cezası. Gelin bunu tartışalım.